Uzun bir aradan sonra geri döndük. Biz de mutluyuz yani bu statlarda antrenman yapmamız için.
Teknik e, kontroller yapıldı. Ses ve sistem odaları, e, aydınlatma ve skorboardlarımız hazır hale getirildi. Bunun yanı sıra yine e, futbol sahalarımızın zeminlerini, e, granüllerini e, orantılı bir şekilde dağıtılmasını sağlayan e, zemin temizleme aracımızla gerekli çalışmalar tamamlandı.
Ses sistemlerinden zeminine kadar kontrol edilen statlarda müsabakalar on yedi Nisan'da başlayacak ama takımlar antrenmanlara şimdiden başladı.
Gayet memnunuz. Zaten çok eski bir tesis değil. Ee, imkanları yeterli. Zemin güzel, her şey güzel. Haftada dört gün idman, bir gün maç olmak üzere beş gün kullanıyoruz. Genel olarak buradayız yani hayatımızın çoğunu neredeyse burada geçiriyoruz.
Bölgesel amatör liglerde mü- mücadele eden yirmi yedi futbol kulübümüz bulunmaktadır. on futbol kulübümüz antrenman ve müsabakalarda e, futbol sahalarımızdan faydalanacaktır. E, diğer kulüplerimizin de e, talepleri olması halinde kulüplerimize yardımcı olunacaktır.
Bu tesise sahip olmamız bizim için bir şans. Burada çalışmalarımızı devam ediyoruz. Bu anlamda buraya katkısı geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
On altı milyon için çalışıyoruz.